Yalnız kanka Draven'i aldı.
Tamam tamam tamam. Ya biz bir dakika video açılımı yapıyor. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Tekrardan başka bir videoyla karşınızdayız. Bugün Valorant oynuyoruz. Yanımızda e, Drevenya e, ve
Evet. Şu anda başlamış bir maçtayız ve
ve
Abi kırk
gördüğünüz
Bot Ali
yedi
gibi
var.
kanka.
Dravenia'nın kırk yedi kili var.
Kanka taba basılı tut bir taba basılı tut.
Bundan sonra Ali, bundan sonra sana e, şey Bot Ali diyeceğim videolarda. Neden söyleyeyim mi? Çünkü sen de bana okulda o isimle konuşuyorsun.
Ya borç yapma, senden çok kilim var.
Hı?
Arkadaşlar bu arada dört belası var Dravenia'nın.
Oğlum.
Hı hı.
kırk yedi kilometre.
Arkadaşlar elli kili var.
Ya
elli kırk dokuz kili var adamın ya.
Ha, kırk dokuz.
Ranked'da falan gir. Ya kanka çocuk beta'dan beri oynuyor yani. Bir zahmet alsın.
Bir düşman kaldı.
Bünyamin niye sesin bu kadar garip?
Spike B'de düştü. Dolduruyorum.
Kanka telefondan konuşuyorum çünkü.
Hmm.
Görüş sağlıyorum.
Abi elli kilo oldum.
Götüm alem.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi
Bir
Teşekkür ederim.
affedersin ama göstermedin.
elli olmuş. elli yedi olmuş.
Abi elli bir.
Adamı göstermedin.
Abi kilimi göster kanka.
Arkadaşlar bu arada bu arada bu arada bu arada bu arada arkadaşlar kanalımız elli yedi abone olmuş.
Kilimi göster.
<laughs> Çok mutluyum arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun.
Kanka kilimi göster Allah aşkına.
elli yedi aboneyiz.
Taba basılı tut.
Kanka bir saniye, elli yedi aboneyiz sevinci yapıyorum. Ya neyse.
Kanka ben de elli kanka o zaman ben de elli yedi kill yapacağım.
acımak.
Şu an elli birim.
Hadi elli yedi aboneye elli bir kill, el, hayır elli yedi aboneye elli, elli yedi kill, elli yedi aboneye elli yedi kill bekliyoruz senden biraz.
Evet.
Yani.
Bugün altmış falan oluyormuş Dustin bugün düşünsene.
Oha lan altmış.
Olabilir.
Aa, ben arkadaşlar
Kanka Dustin böyle düzenli video atmaya devam ederse olur bu arada.
Olur olur.
üç abone daha gelecek o kadar. Yani biz bir aya kalmaz yüz oluruz.
Olsun.
elli üç kill.
Çekilin yolumdan.
elli yedi yapacağım ben.
Bir düşman
Görüş
Bekle.
kaldı.
sağlıyorum.
Calculate ediyorum.
Gözlerini kapatalım.
Arkadaşlar normalde hani şey e, hani böyle o yüz bin YouTuber'lar yüz yirmi beş bine yükselir ya birden, böyle sevinirler filan. İşte o, ben onun küçük çaplısını yaşıyorum şu anda.
Son sayı.
Abi üç abi bu round üç kill alırsam elli yedi olacak.
Vakit tamam. Gömelim onları.
elli yedi kill.
Ve win'i de almış olacağız.
Arkadaşlar elli dört kili var. En en yüksek rekorunu geçti. Bravo.
Evet elli üç kill rekordum. Evet geçmişim rekoru. Evet.
Hadi üç kill daha alırsın be Draven ya.
Abi Reyna ile zaten kırmıştım.
İzle ve öğren.
E, Reyna ile rekor yapmıştım. Tekrar Reyna ile kırdım.
Sıradaki gelsin. İleriyi tarıyorum.
Lan ben
Bu arada kanka elli iki.
Arkana kör. Burada.
Yani B gelmeniz lazım.
ben bir şey söyleyeceğim. Ben burada adam var.
Öldü.
Ya hay aim botuna da kanka adam var.
Spike yerleştirildi.
Allah. Spike.
yetmiş yedi hadi.
Kanka
Aga be Dravenia ölmüş. Kanka o zaman bu ölürüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldünüz zaten.
Aa! Ne oldu lan?
abi ben bunu face cam'ini alayım da elli dört kill'in.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin.
Baba fotoğrafını çeksene bir.
Facecam mi?
İletişim kurarsak kazanırız.
S S olmasın mı? Cahil.
Sonra çekeriz bir dakika şimdi. Ne değil abi şimdi. Kanka sanırım sekiz kanka sekiz dokuz kere ulti attım sanırım.
Hadi. Oğlum yalnız ben yirmi kez ölmüşüm ha. yedi de asistim var.
Oğlum nasıl yirmi kez öldün?
Ama yedi asistim var ha.
<laughs> yirmi kez nasıl söylüyorsun lan?
Abi bir asistim ben ya. Sadece bir kere şey olmuş.
Duman indi.
Oğlum Dravenia on iki kez ölmüş. Biz yirmi, on dokuz, on dokuz, on dokuz.
Tamam, bizim adam ilk killini aldı. Hayırlı olsun işte.
Aa bir beni izliyor.
Gökte ne var?
Kanka güzel ulti de orada adam yok.
Kanka orada adam vardı lan.
Spike B'de düştü.
Abi yalnız
Spike da.
Bu arada bu arada Dustin çok başarılı bir intro yapmışsın ha.
orada güzel iki kill aldım.
Ha, teşekkür ederim.
Bakayım.
Kanka videomun videomun başına gel.
Laklant'ı izle.
Videomun başında. Allah.
Ayakta kalan son oyun.
Oo bayağı iyi. on altı like, on altı like.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Görecekler ki?
elli altı kill.
Savunucular kazandı. Onlardan daha fazlasını beklerdim. Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Kaç killsin?
elli altı.
Aga be. O zaman abonelikten çıkıyorum. elli altı kile elli sekiz olmuşuz yani. Dur iki kanalından da abonelikten çıkıyorum.
Abi ya.
elli altıya olsun.
Ya Ali kanka kanka bence çıkma.
Şaka yapıyorum.
Çıkma çıkma.
Çıkmam. Skor tablosuna geliyorum. elli altı kill. on altı killim.
Evet Astra açıldı. Astra açıldı. Evet. Abi mükemmel.
M V P'yi nereden görüyoruz?
Lan.
Kanka e, mükemmel bir maç. elli altı kill, bir asist bitirmişim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir saatte bir milyon beş yüz bin altın.
Babamın oyun yeteneğinden faydalanarak.
Fort of Demon en
Kanka video on yedi izlenmiş, on altı like var.
Abi bu arada Valorant videosu gelir mi bir daha sence?
Gelir gelir.
Vay vay vay. Çok iyi mutlu quick ya.
Ya kanka bir şey söyleyeceğim.
Valorant videosu gelir büyük ihtimalle.
İki veya bir maç daha oynayalım. Ücretsiz ücretsiz ajan açacağım ne olur.
Oğlum benim şeyim kalmadı. Benim kolum kalmadı. elli yedi kilo aldım.
Ya iki maç ya.
Oğlum kırk iki bin iki yüz yirmi X P sonra şey açılıyor.
Ya ben şunu alacağım
Astron şey.
Kanka elli, kanka elli dokuz abone.
ya.
Oy! on sekiz görüntülenme.
Bunu da alabilirim aslında. Ücretsizle. Hadi o zaman başkalarıyla girelim. Bünyamin sen girebilir misin?
Yok.
Dustin bir şey soracağım. Intro şarkısının ismi ne?
Intro şarkısının ismi bir dakika.
Abi mükemmel intro, mükemmel intro.
Hmm, bir saniye. Bakın.
Görüntü niye böyle?
Oğlum Sky'a sinir oluyorum ya.
Yeah. Yeah. Arkadaşlar nasıl?
Abone kaç beyler?
Rap. Pen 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 rap.
Kanka introyu o kadar güzel yapmışsın ki.
Kanka. Kanka. Kanka ismi.
altmış olmuşsunuz, altmış olmuşsunuz beyler, altmış.
Kanka şarkının ismi Panda.
altmış.
Şarkının ismi Panda. Yeah.
Abi bizim Vega vardı bu.
altmış, altmış olmuşsun da altmış.
Bize elli yedi.
Bakayım.
Abi bu arada ciğerim söküldü o, o kadar. Derecesiz mi açayım kanka? Kanka bir spike hücum açayım. Kendime gelmem lazım. Abi bu arada
Bir adam var Microsoft.
altmış abone.
Kanka bir adam var Microsoft'un yeni şeylerini
altmış.
Karşılaşma bulundu.
tanıtıyor. O sırada bilgisayarı sunumları yapmak için kullandığı bilgisayar Apple.
Arkadaşlar altmış aboneyim. altmış aboneyim be. Yes be.
Tamam tamam.
Arkadaşlar buna özel bir like'ınızı alırım.
Tamam sakin ol.
Alırım. altmış aboneyim be. Yes be.
O videoya on like, on, on. Abartı oldu.
oha bu nasıl gelme introsu abi?
Hadi. Bu el altmış kill yapar mısın lan?
Astra'nın introsuna bak.
Cepheleri yakıyor.
Ben Sage alıyorum.
altmış. altmış aboneyim be.
Astralio. Abi ee, elimden geleni yaptım elli yedi kilo almak için ancak.
Kanka bu el altmış kill yapar mısın?
Bir şey söyleyeceğim. O kadar mutluyum ki şu anda dört ta dört tane kill alabilirim.
Kanka deneyeceğim, deneyeceğim. Abi bu arada nasıl oynadım geçen maç? beş bela ee, nasıldı yani?
Oğlum dört değil miydi?
Kanka, kanka nasıl oynadın? Nasıl oynadın? Güzel miydi?
Mük.
Bu arada ilk defa Astra alıyorum. Yeni açtım ajanı.
Oha, adamın şeyinde araba var.
Ona.
Ferrari. Reyna eee, bu arada ben bile şaşırdım o kadar kill aldığımı.
Ra, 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 boom, araba, ra. Yeah.
Başarılı bir kanal olma yolunda devam ediyoruz.
Evet, altmış aboneyiz arkadaşlar. Bunun için, bunun için, sizin için, bunun için ve sizin için efsane killer alacağım.
Ha!
Abi ben el, yani ben elli altı kilo aldım, yetmez mi?
Yetmez.
Kanka ben yok, ben ben on beş kill alacağım.
altmış alacak.
Burada.
Aa, az salla.
Oğlum elli altıdan sonra biraz az gelecek.
Ee, evet arkadaşlar, neyse ee, şey devam ediyoruz.
Geçme vakti.
Videoyu bitirmeyi <laughs> sen vazgeç.
Valorant çünkü Valorant oyunu kanka izlenme alıyor yani internette, ben o biliyorum.
Hop nereye gidiyorsun?
Allah.
Sea of Thieves de bayağı alıyor bu arada onda da.
Aynen.
Abi bir dakika, şimdi girdap açacağım, adamlar yakalanacak.
Abi.
Abi dört canım.
Kanka bu arada Sea of Thieves izlenme almıyor.
İzle alıyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kanka sen bak kendine müzisyen Q, P Queen e, mesela Elraenn yapmış beş yüz bin izlenmiş.
Bir düşman kaldı.
Elraenn'in bir milyon abonesi var, öyle düşün.
Beşte beş. Bomba.
Yes.
E, sonra kendine müzisyen yüz bin izlenmiş.
Savunucular kazandı.
Kendine müzisyenin kaç bin abonesi var?
Senin attığın kırk beş izledim.
Ya tamam, izlenmesi umurumda değil.
Kanka,
Ben oynamayı ve çekmeyi seviyorum.
kanka, evet. Kanka bir saat özel bu arada kırk beş görüntülenme almış, az değil.
Aynen.
Oha! Oyunda Megalodon var mı?
Var kanka, at, kestik hatta biz onu.
Evet.
Kraken var mı? Kraken.
Evet var.
Kraken.
Var.
Var.
Abi rekabet giremiyoruz ya, derecesiz açıyorum.
Ama kanka beş görüntülenmiş de muhtemelen girip direkt gitmişler çünkü dört dislike var videoda.
dört dislike mı?
Kanka bu arada introları çok iyi yapmışsın.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ali Zaten kendin yaptın değil mi?
Evet valla. Ee,
Niye abi dört dislike e, Sea of Thieves videosu? Siz mi dislike attınız?
Bilmiyorum. Yo ben vallahi dislike atmadım.
nasıl ya? Bakayım ilk Sea of Thieves videosu ne kadar izlenmiş.
Kanka yirmi altı görüntülenme onda bir çok hayvan.
Ama üç, a, iki like almış en azından.
Bir de belki bir saatliği se sevmemiş olabilirler. Bir saatliği sev.
Kanka Ford girebilir mi? Bir sen Ford girebilir misin?
Kanka ben Valorant'ta girebilirim.
Karşılaşma bulundu.
Kanka istediğini gir. Spam çıkmış zaten bilgisayarda.
altmış abone olmuş.
Gireceğim ben yedide yedide ben yedide gireceğim.
Dusty Kanka bu arada böyle rutin olarak abone artarsa çok hızlı olursun. bin abone işte falan.
<laughs>
Kanka.
Falan filan.
Yüzden sonra çok az gelir.
Abartma. Binle.
Jet alacağım ya.
Pardon, bin yüz olursun falan yani bin fazla.
Yüz olur da yüzden sonra bayağı zor gelir biraz.
Ama videoların yorum al. Yani ben mesela yorumlarımın hepsini okurum bin abone olsam. Yanıt da veririm.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Lan şey verin. Kilitleyin, kilitle kilitle.
Oğlum yok değil, çok kötü like alıyor lan.
Ne?
Kanka hiç like almayıp iskelet adası kesip loot'a baka bir tek ben like atmışım. Diğerleri dislike. dislike.
Ne?
Bak, İskelet adası kestik loot'a baka bir tıkla kanka.
Evet abi. Oha.
Kanka tek like bende bu arada.
Oğlum.
Videoya bir bakayım dedim. İki dislike sıfır like'tı.
Take like. Sen dislike atmışsın. Te
Yok kanka benimki like istersen şey S S'ini atayım.
Oğlum dört.
Tek like. E, tamam at kanka. Tek like şu anda e, şeyim.
Oğlum Sea of Thieves videonun iki like dört dislike almış.
Burada benim.
Bir de ben like falan atmadım yani.
Evet arkadaşlar. E,
Like var.
Oha kan kanka bir dakika, on dokuz like mi almış e, Lachlan videosu?
evet.
Ne?
Evet, İskelet Adası'na geçtik. iki like iki dislike, ben de like attım.
Ya bir mutlu oldum, bir sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar niye Sea of Thieves sevmiyorsunuz? Bence çok sardı. Zaten o iki dislike da Ali ve Bünyamin'in bence. Siz ikiniz şey
Hayır.
Kanka attım fotoğrafı attım lan like bende Allah Allah.
yapabilirsiniz.
Aynen üç like var. Biri bende.
Bakayım.
Biri Bugabi.
Şu an kanka yani like'ları, like'ları bize
Hayır, ben kendi videoma like attım. Nasıl? Bu bir like atmama imkanı yok. Kral diyor. Nasıl ya? Ne?
Bir ben attım.
Oğlum lan yirmi, zaten yirmi like oluyordu akşam videosu bu arada.
Aynen aynen. Güzel o.
Kanka.
Lachlan.
Dustin kanka bak iskelet adasını kestik loot'a bak. Aldım S S gördün.
Hı hı.
Dolduruyorum. Onları çekip patlatıyorum. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Lazım olur.
Arkadaşlar T F T V'yi izleyin yani. Belki güzel olur.
Arkadaşlar neyse, daha fazla böyle böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmazsanız seviniriz.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Daha fazla böyle videolarda görüşmek üzere. Bay bay.